Ya Rab, şu muazzam Ramazan hürmetine, kaldır aradan vahdete hail ne ise. Ya Rab, şu asırlarca süren tefrikadan artık ezilip düşmesin ümmet yese. Madem ki verdin bize ruhi nevin, Ya Rab, daha bir nefhayı teyit insin. Değerli izleyicilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. T D V Medya stüdyolarından Ramazan İkliminde programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün dost ve kardeş ülke Azerbaycan topraklarına doğru uzanacağız. Karşımızda e, Türkiye Cumhuriyeti Bakü Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşaviri İhsan Açık hocamız var. İhsan Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Selam ve hürmetlerimizi, muhabbetlerimizi gönderiyoruz dost ve kardeş ülke Bakü'ye.
Aynı şekilde ben de elimden geldiği kadar buradan e, dilimin döndüğü kadar e, bütün e, kalbi duygularımla e, sizlere selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. E, tabii ki burası e, Can Azerbaycan diyoruz buraya. Canımız, e, ciğerimiz. E, burada e, hizmet edebilmek, e, burada e, bir şeyler yapabilmek e, çok e, mutlu ediyor bizi. E, Rabbime şükürler olsun diyorum.
Evet.
Rabbim inşallah en güzel bir şekilde hizmet edebilmeyi e, nasip ve müyesser etsin diyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın her faaliyet kolunda, her biriminde görev yapan bir hocamız olarak hocam, şu anda yıllarca imamlık yaptınız biliyorum. Vaizlik yaptınız, müftülük yaptınız ve en sonda Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti ikinci Başkanlığı görevinin ardından şu anda artık yurt dışına açıldınız ve yurt dışında Diyanetimizin temsil görevini, Türkiye'mizin temsil görevini yerine getiriyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Aslında daha yeni diyebiliriz bu görev. Ee, İnşallah Mevla muvaffak eylesin.
Çiçeği burnuna deniyor ya.
Çiçeği burnunda diyelim. Mevla utandırmasın, muvaffak eylesin hocam. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun. İyi ki Diyanetimiz var. İyi ki Türkiye'miz var. İyi ki Türkiye Diyanet Vakfımız var. Burada belki kısa oldu. on altı Mart itibariyle ben başladım ama e, e, bu kısa süreçte bile e, Türkiye'nin e, ne kadar önemli olduğu, Diyanet İşleri Başkanlığımızın ne kadar önemli olduğu, Türkiye Diyanet Vakfımızın ne kadar önemli olduğu şu kısa süreç içerisinde bile e, hamdolsun e, anlaşılmaya değer, e, anlatılmaya değer, E, tabii ki burada ben başta e, Türkiye'miz olmak üzere e, başta bütün yönetici, yöneticilerimize e, ve e, devlet erkanımıza çok teşekkür etmek e, istiyorum. Neden? E, bu Azerbaycan'da ilgi ve alaka gösterildiği için. E, tabii ki Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız Azerbaycan kendisini böyle e, bağımsızlığa ulaştığı an e, hemen burada olmuşlar. Yani bu çok önemli. E, Diyanetimiz bu hususta çok güzel bir ön almış. Türkiye Diyanet Vakfımız çok önemli bir ön almış. O yüzden de hamdolsun e, müşavirliğimiz, yani din hizmetleri müşavirliğimiz e, buradaki kamu ve kurumların e, temsilciliklerine göre en güzel bir yerde, e, hem maddi hem manevi anlamda çok güzel bir yerde. Şu anda manevi diyorum çünkü yanımızda hemen şehitlerimiz var. E, yani bizim e, şehitliğimiz var.
Türk şehitliği var değil mi hocam?
Hemen onun yanında e, efendim e, Rus işgalinde e, tankların altında ezilen e, Azerbaycanlılarımız var. Hemen onun Karabağ'da şehit olan kardeşlerimiz var. Yani şehitler e, bahçesindeyiz şu anda biz. E, ve e, şehitler bahçesinde belki en anlamlı e, işi yapmış yine e, Türkiye Diyanet Vakfımız, Diyanet İşleri Başkanlığımız. Şehitler, e, Şehitlik Camii diye güzel bir cami inşa edilmiş. E, bura, buraya dünyanın her yerinden insanlar geliyor e, ve burada şehitleri ziyaret ediyor. Sonrasında e, Şehitlik Camimizi, o güzel e, camimizi ziyaret ediyorlar. E, sonrasında tabii ki müşavirlerimize uğramış oluyorlar. E, bu hususta gerçekten bir vefa borcu. Bunları tekrar tekrar söylemem gerekiyor. E, çünkü e, şehrin en güzel yerinde, e, en manevi iklimi olan yerde e, müşavirliği yapabilmek e, gerçekten büyük bir onur, büyük bir şeref. E, bu e, duruma e, bizi getirdikleri için e, hem Diyanet İşleri Başkanlığımıza hem Türkiye Diyanet Vakfı'na sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki var diyorum Diyanet İşleri Başkanlığımız. İyi ki var Türkiye Diyanet Vakfımız.
Peki
Azerbaycan'dan belki kısaca bahsedilebilir.
ondan önce hocam arzu ederseniz şöyle bir şey sormak istiyorum.
Azerbaycan,
Ee, iki devlet tek millet sloganımız zaten Azerbaycan'la.
buyurun.
Dolayısıyla Diyanet Teşkilatımız da orada belki de Türkiye ile aynı hizmetleri yürütüyor diye biliyorum. Biraz bu hizmetlerden bahsedebilir miyiz hocam? Diyanet İşleri Başkanlığımız, Türkiye Diyanet Vakfımız Azerbaycan'da neler yapıyor?
Şimdi şöyle başlayayım o zaman. E, yine Azerbaycan üzerinden gidelim. Şimdi Azerbaycan Cumhuriyeti Bakü başkent. E, başkent itibariyle kıyısı burası. Hazar Denizi'nin kıyısı burası. E, ve e, Azerbaycan Türkçesi için, yani Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı için çok önemli bir e, etken. E, neden? E, çünkü dil birliği var. Gerçekten aynı dili konuşuyoruz. Hatta e, bazen bizim e, kullanamadığımız, unuttuğumuz birçok kelimeleri burada duyarak e, işimizle, e, atalarımızla e, bir nevi yeniden e, hemhal oluyoruz. O da çok güzel bir duygu. E, Azerbaycan e, Türkçesi diye bir, e, bir Türkçe var. E, on milyon nüfusu var. E, on milyonun biraz işte geçen on milyon yüz seksen beş bin nüfus olan bir e, memleket burası. E, ve e, gerçekten de e, doğal kaynaklar olarak da güçlü bir ülke. E, ve son zamanlarda da e, doksan birden itibaren e, Türkiye'mizde çok sıcak ilişkileri olan bir ülke. E, şunu çok e, baştan söylemem gerekiyor. Burada din hizmetlerini, Diyaneti anlatırken e, ve e, Türkiye Diyanet Vakfı'nı anlatırken şunu e, bilinmesi e, gerekiyor. Azerbaycan'a ve Bakü'ye e, Hazreti Ömer devrinde e, buraya gelinmiş. Yani altı yüz otuz dokuzda e, gelinmiş buraya. Yani buraya sahabeler önce gelmişler. Yani gerçekten önemli bir şey. altı yüz otuz dokuzdan beri İslam toprağı olan bir belde burası. E, sonrasında e, tabii yıllarca tabii ki burada İslam toprağında kalınmış. Sovyet işgalinden sonra e, işte e, burada bin dokuz yüz yirmiden itibaren e, ta bin dokuz yüz kırk birlere Birinci Dünya Savaşı'na kadar e, camiler kapatılmış, e, efendim işte dini müesseseler kapatılmış ve e, camiler maalesef e, çok kötü bir şekilde e, başka e, amaçlarla kullanılmış. Bazı camiler yıkılmış. Yani yüzde yetmiş beş camiler hemen hemen yok edilmiş. Yani bir nevi din silinmeye çalışılmış. Ama e, hamdolsun e, yeniden e, bağımsızlık ilan edilince e, burada güzel bir şekilde yeniden dini yapılanma olmuş. Bu bağımsızlıkla birlikte Diyanet İşleri Başkanlığı da e, dört koldan buraya e, gelebilmenin ve burada neler yapabilmenin derdine düşmüş.
Bunlardan işte e, bazıları şunlar. Önce tabii ki bulunduğumuz e, yeri yap, yapılmış. E, efendim müşavirlik hemen kurulmuş. Önce, önce ateşilik kurulmuş, sonra müşavirlik kurulmuş. Hemen yanımıza camiler yapılmış. Başka şehirlerde e, Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla e, camiler e, yapılmış. Daha da ileri şeyler düşünülmüş. E, efendim işte e, eğitim önem verilmiş. Mesela e, İlahiyat Fakültesi açılmış burada. Efendim Bakü Türk Lisesi açılmış. Ki Bakü Türk Lisesi e, Azerbaycan'ın e, en e, prestijli lisesi. Yani buraya en üst puanlarla girebiliyorsunuz. E, ve buradaki e, Azerbaycan'ımızın e, en zeki çocukları burada okuyor. Bu noktada da e, lise gerçekten e, ciddi bir e, lise. E, şu an itibariyle bin öğrencisi olan e, bir lise. Yine e, İlahiyat Fakültesi açılmış. E, sonra da bu İlahiyat Fakültesi e, Bakü e, Devlet Üniversitesi'ne e, verilmiş. doksan ikide açılmış. Bakınız yani. Yani İlahiyat Fakültesi'nin açılma yılı doksan iki. Bağımsızlığından hemen sonra hemen Diyanet İşleri Başkanlığı bir müda şey hemen bir orada bir alan bulmuş ve doksan iki yılında bu e, açmış. E, doksan dört yılında da e, Bakü Türk Lise, Lisemizi açmış. Bunlar çok önemli şeyler. E, ve Bakü Şehitlik Camii, e, Bakü e, Kara e, Çukur e, ha, e, Hacı Salih Gökhan Camii, e, Mustafa Kazdal Camii, e, Leki Camii, Bakü İlahiyat Camii, efendim Nahçıvan Kazım Karabekir Camii gibi camileri de hamdolsun Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Türkiye Diyanet Vakfı işbirliğiyle burada devamlı camiler yapılmış. Ee, buranın dini hayatına etki edebilmek için e, elimizden gelen gayreti gerçekten e, Türkiye'miz, Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız yapmışlar. E, ve inşallah şimdi bayrağı biz devraldık.
Peki,
E, Rabbim e, dün yapıldığı gibi yapılan bu güzelliklerin üzerine inşallah e, bizler de önce bunların güzelliklerin devamı yapabilirsek de yeni bir güzellikler, yeni yapabileceğimiz güzellikler olursa onları da yapabilmek için bir gayret göstereceğiz. Ama dediğim gibi e, Türkiye e, zor zamanlarında e, yanında olmuş Azerbaycan'ın yine yanında.
bu dini hayatında da e, Türkiye'miz Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı vasıtasıyla burada buradaki Azerbaycan'ın isteklerine göre, Azerbaycan bizden arzuladıklarına göre e, din hizmetine e, yardımcı olmuşlar ve yardım etmeye de hep devam ediyorlar. Bu önemli. Neden? Çünkü eğer ki e, siz e, dini yapınızı doğru düzgün yapmadığınız sürece e, mutlaka e, sıkıntılar yaşıyorsunuz. E, Azerbaycan'ımızı biz burada e, dün yalnız bırakmadığımız gibi bugün de yalnız bırakmamışız. Şimdi e, uzun süreli din, din görevlileri göndermiş Diyanet İşleri Başkanlığı biz buraya.
Evet.
Ramazan ayı din görevlileri göndermiş. E, mahallinde din görevlileri verilen katkılarımız var. Şu anda yetmiş altı tane e, buradaki camilerde görev yapan kardeşlerimize Türkiye Diyanet Vakfı vasıtasıyla bir katkı sunuluyor ve bu kardeşlerimiz görevlerini e, iyi yapabilsinler, e, kimseye muhtaç olmasınlar şeklinde bir din sunlar diye e, yetmiş altı mahalli din görevlisine burada e, yardım ediliyor. Ayrıca e, Uluslararası Anadolu İmam Hatip'ine buradan e, yine Türkiye Vakfı vasıtasıyla e, birçok gencimiz gönderiliyor. İlahiyat Fakültemizde e, yine öğrenciler e, alınıyor. E, dini yüksek ihtisas merkezlerimize e, işte efendim müftü, vaiz yetiştirilen e, kursumuz var biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanı. Buradan yine Azerbaycanlı kardeşlerimiz oraya giderek orada din eğitimini bir kat daha üste çıkartıyorlar. Hamdolsun dediğim gibi kardeş projelerimiz var.
Evet.
Kardeş şehir projelerimiz var.
Hı hı.
Mesela Bakü ile Erzurum ve kardeş ile ilmiş. iki bin sekiz yani iki bin altı yılında bu uygulama başlanmış ve iki bin sekiz iki bin yirmi iki arasında da yaklaşık yüz bin dolarlık bir kardeşler arasında bir yardım oluşmuş, katkı oluşturmuş. Ben buradan Kars'ımıza, Erzurum'umuza ve tabii ki Türkiye illerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Peki İhsan Açık Hocam, biraz da artık son dakikalarımız yaklaşıyor. Ramazan ikliminde programımızın adı malumunuz. Ramazan ikliminde biraz Azerbaycan'ı sormak istiyorum size. Türkiye'deki Ramazanlara alışıksınız. Yoğun teravihler, sahur programları, iftar programları, yani coşku dolu, heyecan dolu Ramazanlar Azerbaycan'da da yaşanıyor mu?
Şimdi şunu çok net söyleyebilirim. Ee, özellikle Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Türkiye Diyanet Vakfımızın yaptığı camilerde yoğun yaşanıyor. E, sanki e, Anadolu'nun bir şehrinde gibisiniz. İşte hatta e, akşam namazıyla başlıyor. E, akşam namazıyla birlikte e, heyecan başlıyor. Camide efendim işte iftarlar yapılıyor. E, iftar e, bitiyor ki işte yavaş yavaş e, cami e, temizleniyor. Yani toparlanıyor. E, hemen o zaman e, namaz öncesi vaaz başlıyor.
Sahura hazır.
E, burada da e, hamdolsun fırsat oldu biz de e, kardeşlerimizle e, sohbet etme fırsatımız oldu. Baştan tabii çok çekindim. E, dedim acaba e, bizim Türkçemiz acaba anlaşılabilir mi e, Azerbaycanlı kardeşlerimiz tarafından? E, gördük ki onlar bizi çok iyi anlıyorlar. E, çünkü bizim televizyonlarımızı izliyorlar. E, bizi e, çok güzel takip ediyorlar. O yüzden de çok rahat bir şekilde e, yüzlerinden anladık. Tabii ki bazı sorular sorduğumda baktım hemen cevaplar geliyor. E, anladık ki e, o da bizi rahatlattı. E, vaazlarımızda, e, hutbelerimizde, efendim işte namazdan sonra konuşmalarımızda e, gerçekten e, çok güzel bir karşılık e, bulunuyor. Teravih öncesi e, e, bir vaazımız var. Teravih e, çok e, yavaş kıldırılıyor. Çok da rahat, öyle acele paldır küldür kılınmıyor. Yine bizim gibi aynı salavatlar var. E, o da çok e, buradaki hocalarımız e, Türkiye'ye gelmişler. E, Türkiye'den onları özenmişler. E, hamdolsun. E, ve tabii ki e, hocalarımız e, buradaki yerel, yani Bakülü kardeşlerimiz. E, sonrasında e, yirmi, teravih namazı bitiyor. E, dışarıda bahçede e, çay ve hurma ikramı başlıyor. E, ve herkes e, e, güzel bir şekilde namaz sonrasında da e, bir saate yakın e, insanlar oturup orada yine e, çayıyla efendim işte e, güzel bir şekilde hurmalarını yiyerek sanki bir ikinci bir e, iftar veya sahura hazırlık yap- yapılıyor. E, sonrasında hemen e, tabii ki e, e, insanlar evlerine gidiyor e, ve e, sahur yapıldıktan sonra yeni bir heyecan başlıyor. Tabii ki. O heyecan ne? Sabah namazına geliyor. Sabah namazı aynı teravih namazı gibi çok kalabalık. E, mükemmel bir e, şekilde e, hasretlik var. Yani e, namaza, e, cemaatle namaz kılmaya bir hasretlik oluşmuş.
O yüzden de cami, cami doluyor yani.
Camiler doluyor mu hocam?
Cami dolmak kelimesi biraz az, az gelir.
Teravihlerde, evet.
Dışarı e, soğuğa rağmen e, caminin içinde fazla, dışarıda insanlar oluyor. İşte böyle e, bazı kılanlar, e, kardeşlerimiz çıkınca da içeridekiler e, hemen e, e, içeri giriyorlar.
Hı hı.
Baştan tabii ben şaşırdım. Ya dedim, bu kadar insan çıkıyor dışarı, insanlar nereden geliyor? Bu cami niye boşalmıyor? Oradan baktık ki meğerse dışarıda daha çok insan varmış. <laughs> E, o da tabii sevindirici. Yani beş vakit namaza cemaatin çok kalabalık gelmesi, beş vakit namaza insan, e, teveccüh göstermesi. Daha da önemlisi e, çok geliyor. Gençler çok e, iyi bir genç e, kesim var. E, özellikle hanımefendiler e, teravih namazında çok kalabalık bir şekilde geliyor. Cuma namazı tabii ki daha da farklı. Yani burada iki cuma yaşadım ben. Cuma namazında e, teravih namazının belki birkaç katı daha e, fazla cemaat geliyor. E, güzel bir şekilde e, coşkulu, efendim işte insanlar heyecanlı, namazdan sonra hemen gitmi, gidilmeyen, namazdan sonra da muhabbet edilen, hatta namaz öncesi de yine muhabbet edilen, e, namazdan sonra da e, insanların e, muhabbet ettiği, e, çocuğuyla, yaşlısıyla, e, genciyle, kadınıyla, erkeğiyle hakikaten güzel bir Ramazan geçiriyoruz. Allah'a hamdolsun diyorum.
Peki sevgili hocam, şunu da sormadan geçemeyeceğim. Çünkü deprem sonrasında hafızalarımıza kazınan bir görüntü var Azerbaycan'la ilgili. Malumunuz hemen oradan zaten e, dayanışma, e, birlik ve beraberliğimizi pekiştiren açıklamalar geldi. İlk destek olan ülkelerden biri Azerbaycan oldu. Arabasına binip gelen, arabasına işte yardım malzemelerini yükleyip gelen kardeşlerimiz oldu. Şunu biliyoruz, dünyanın dört bir yanında dost ve kardeş ülkelerimizden hep şunu duyuyoruz. Türkiye sendelerse biz düşeriz, biz yıkılırız. Türkiye hasta olursa biz ölürüz gibi. Şimdi Azerbaycan'da da bu anlayış olduğunu biliyoruz muhakkak. Siz şu ana kadarki izlenimlerinizde e, Türkiye ile ilgili bu tür e, paylaşımlarla karşılaştınız mı? E, nasıl bir izleniminiz var?
Şimdi şöyle, e, vaazlarımda özellikle söyleyeyim. E, depremden, deprem bölgesinden geldim e, deyince ulaşma başlıyor. E, ve gerçekten e, duygulanlar yaşıyoruz. E, depremi sanki e, kendi akraba, kendi canları, kendi en yakınları yaşamışçasına e, bir tepki gösteriyorlar. E, ve e, acaba hala nasıl yardımlar yapabiliriz diye e, öyle bir dünyaları var. Yani e, çok iyi takip etmişler.
Yani Türkiye hangi ilde, hangi ilçede efendim ne kadar efendim kayıplarımız var, ne var. Bunların hepsini böyle çok iyi takip etmişler. Çok çok üzülmüşler.
Evet, çok büyük bir sevgi var değil mi hocam?
Çok, çok dertlenmişler.
Büyük bir bağlılık var. Hı hı.
Çok dertlenmişler. Ve hakikaten de hani o kardeşimizin arabayla gittiği gibi onun o, o bir tane sembol olmuş. Halbuki bayağı var. Yani o tarz kardeşimiz var.
Gö- belki gözükmeyen değil mi? Arka planda.
Hatta biz de o kardeşimize ziyarete e, birkaç kere e, gittik, teşekkür etmeye gitmek istedik.
Görüştünüz mü o kardeşinizle?
Öğrendik ki hala Türkiye'deymiş. Hala Türkiye'deymiş.
Öyle mi?
Evet, e, biz de onun e, biliyorsunuz başkanlığımız e, geçerken dergisinin kapağı, kapağı yapmış. Biz onun tabelasını yaptık, güzel bir tablo yaptık. Bunu hediye edelim diye düşünmüştük. Fakat e, kardeşimiz daha hala Türkiye'de. E, hatta bakın kendisini e, akrabalarını da götürmüş. Yani kardeşleri, kardeşlerini de götürmüş. Hala orada neler yapabilirim derdine düşmüş.
Allah Allah ya.
E, burada bu örnekler var. Zaten e, gün geliyor ki bir bakıyorsunuz ki, ki ben hocam Adıyaman'dan geldim. İşte diyor ki ben işte efendim işte Hatay'dan geldim, ben Maraş'tan geldim. Diyen burada e, Azerbaycanlı kardeşlerimiz var. E, tabii biz de bunu mutlu oluyoruz. Yani, e, yani sadece bizim sevinçli günlerimizde değil, acılı günlerimizde, zor günlerimizde de böyle e, dostların e, bizimle beraber olması, bizimle e, yanında olması bize güç veriyor, kuvvet veriyor.
Yanınızda olduğunu görmek. Güç veriyor.
Ben burada tabii tekrardan Azerbaycanlı kardeşlerime tekrar tekrar çok selam e, ediyorum. Allah razı olsun diyorum. İyi ki e, diyorum Can Azerbaycan.
Can Azerbaycan'a buradan bütün kardeşlerimize, oradaki Diyanet Teşkilatımızın mensuplarına, gönüllülerimize, zat haliniz başta olmak üzere müşavirlikte, büyükelçilikteki görevli bütün büyüklerimize, hocalarımıza teşekkürlerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz hocam. Aracılığınızla katıldığınız için e, Azerbaycan'a da gitseniz, biliyorum dünyanın neresine giderseniz gidin, e, Diyanet'in bir gönüllüsü gibi çalışmaya devam ediyorsunuz. Her konuda destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Tekrardan e, Türkiye Diyanet Vakfı, Vakfı'na ve özellikle T D V Medya'ya e, bu yeni yayın döneminde e, güzel bir program düşünmüşsünüz. E, çok teşekkür ederim. E, iyi ki varsınız diyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ailenize de, aile efradınıza da hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.
Allah razı olsun.